Mutabakatı mı olur? Hep birlikte izliyoruz ve göreceğiz. Anadolu Gençlik Derneği bir kez daha Ayasofya'da sabah namazı kıldı. Caminin ibadete açılması talebiyle binlerce kişi de meydanda toplandı.
Allahu Ekber.
Seccadeni al da gel çağrısıyla harekete geçtiler. Ayasofya önünde saf tuttular. Anadolu Gençlik Derneği bu kez İstanbul'un fethinin beş yüz altmış dördüncü yıl dönümü etkinlikleri için harekete geçti. Binlerce kişi bir kez daha Ayasofya önünde sabah namazında buluştu.
Allahu limen hamide.
Grup zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın sloganı attı. Tekbir getirdi. Kur'an tilavetinin ardından Saadet Partisi İstanbul İl Başkanı Birol Aydın ve Anadolu Gençlik Derneği Milli Gençlik Vakfı Genel Başkanı kürsüye çıktı. Ayasofya'nın açılması çağrısında bulundu.
Allahu Ekber.
Sabah namazını Mescid-i Aksa İmamı Muhammed Ali El-Abbasi kıldırdı.
نسألك الثبات في الأمر والعزيمة.
Namazın ardından grup olaysız şekilde dağıldı.
صلى الله عليه وسلم.